Ne, ne, ne yapıyorsun? Şişt. Bana bak. Al bekme. <laughs> o senin pis kokuşmuş çoraplarını, donlarını yıkıyorum ben. Adamın karısında dediğine Onları yıkamaktan beni de... Onları yıka... <gülüyor> <gülüyor> ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanlar seni razı Sen şu an kendine ev almıştın be. O parayla ev almıştın oh, be. Bir dakika, bir dakika. bir dakika, bir dakika. hadi bir dakika. Bak verdik bakalım bir dakika ne olacak. Hadi, hadi, hadi bakayım. Yok abicim onun beni meni yok. Bak sen inşallah bu kapı, inşallah bu kapı açılmaz. İnşallah bu kapı açılmaz da benim seni boşamayı bir sebebim olur. Abicim Aha. sen inşallah bu kapıyı açamazsın. Aa. İnşallah açamazsın. Allah'ım. Allah'ım. Allah. Oh. Allah. Bak işte. Hadi bak. Sen, sen. beni boşa çocuğun yüzünü görebilirsin. Çocuğumu benden uzak tutamazsın. sen benim çocuğumu benden uzak tutamazsın. Ben de ağrıdım o çocuğum. Abi sen gel şöyle. <laughs> ben hemen size Anahtarı çıkartıyorum. Bir daha bir daha bir daha. Ben doğurdum. Sen ben benim doğrudur. çocuğumu benden uzak tutamaksın. Tutamaksın. Ya. Doğru. Ya. Sen benim çocuğumu benden uzak tutamaksın. Ödümü bağlayacak. Bak. O çocuğu. Sen, sen benim çocuğumu benden uzak tutamaksın. Tutamak. Bak da o çocuğu. Sıkıştın mı sen oraya? Evet. Hadi. Aa. Tamam, sıkıştın mı sen? Evet. Ayaklarından çekiyorum tamam, Tamam hadi. Hadi. Aa, aa. Aa, yes. <laughs> Güldüm bir dakika dur geri bir daha. Dur ittiriyorum seni. Evet dur yapma. tamam. Tamam Aa tamam. Aaa sirkle beni oradan oraya. Bir. Dur. Iki. Tamam. Hadi her şeyi anlıyorum yani anlamadım da anladım varsayıyorum. Zaten seni anlamak mümkün değil. Bu ekmekler mi ya da? Şimdi anlarsın. Ne anlarım? Ne yapıyorsun? Tanımadığımız insanlara seni niye basıyorsun orada? Kapıyı açsınlar diye. Allah Allah, Allah Allah. Kimsiniz? Ne diyeceksin şimdi? Ne diyeceksin? Siparişleriniz geldi. Bana bak bana. Var ya Pinokyo var ya Pinokyo. Senin önünde diz çöker tövbe eder be. Neyi uzatıyorsun ekmekleri? Ee, maalesef ben de tüm meslek gruplarına cinsiyet ayrımı olmasın isterdim ama öyle bir şey yok maalesef ayrımcılık var. Kuryeler erkek, buyurun. Yani sen takım elbiseli kurye gördün mü hayatında? Ben görmedim. Bu arada kadın kuryelerimiz de var. Evet Adı Hanım. Bizzat ben siparişlerinizi teslim ettim. Şimdi ne yapacaksınız? Bir fikriniz var mı acaba? Casus'un yuvasına gireceğiz. Ay! Ne oluyor? Dayı mısın? E, ayağım boşluğa basar gibi oldu da biraz. Hmm. <laughs> Anladım. Anladım. Bak sırf, sırf başına bir şey gelmesin diye seni karakollardan toplamayayım diye geldim yanımdayım. Şu anlama düştüğüm hale bak. Şimdi ne yapacaksın peki? Ha? Bir fikrin var mı? Of ya işte benim ilkokuldan beri problemim bu, giriş gelişme iyi ama sonuç, sonuca varamıyorum, varmam lazım benim artık sonuçlara. İşte şimdi oldu. Ne oldu? Bu oldu. Oo Bora bey, Bora bey fenasınız. Siz bu mahallede mi oturuyorsunuz? Daha önce görmemiştim sizi. Yabani kadın, yabani kadın. Ya, ya konu komşuya selam sabah vermezsen, evet takılıp kalırsan, gün yüzü görmezsen böyle olur. Böyle evin beynin de başı öne eğilir ya. Ya, ya. Tüh be, tüh. <laughs> abi o anlamda demedim de. Dur abi, dur. Dur, ortalık karışık zaten. Onu mu savunuyorsun sen? Kimi savunuyorsun, onu mu? Yok, ben... Bırak abicim seni beni bırak ya. Bak görüyor musun? Bu böyle. Bu, bu hep böyle. Üste bu zeytinyağı gibi üstüne çıkar. Ya bu evine patalızı benim biliyor musun? Hep bütün hataları ben yapıyorum ya. Yani. senin pis kokulu çoraplarını, donlarını yıkıyorum ya ben. Adamın karşısında dediğine bak. Ben ne kafam kaldı anahtar olacak ha? Unuttum. Al ve de kendini uşak tut. Bana uşak mışak diyemezsin. Dedim. Bana uşak mışak diyemezsin sen bana. Uşak dedim. Bak tokayım. Yenge Günde kaç kişi anahtarını kaybediyor ya? İnsanlık hali. Abicim bununki insanlık halini geçti. <laughs> bununki insanlık hali ya. Ben haftada üç defa, üç defa balkondan çıkıyorum. Üçüncü kat burası be. Üçüncü kat El insaf be ya. Ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanları sen arasaydım. Sen şu an kendine ev almıştın kendine. Ev almıştın ev ev. Tüh be. Bir dakika. Bir, bir dakika. Hadi verdik bakalım bir dakika. Hadi ben bana bir dakika. Hadi bir dakika ya, Aldım ver... ben bir dakika. Aldım bakalım artık. Aldım aldım aldım. İnsanlıktan çıkmak ne demek? İnsanlıktan çıktım demek. İnsanlık halinden çıkmak ne? Hâlâ anlamıyor. İnsanlıktan başka bir şeye dönüştün demek. Ben ne demek? Ama ben hayvan mıyım? Ben bir şey demedim. Ben bir şey dedim? Ben eşya mıyım? Ben neyim? Ben Bilemem. Ben ne? Anam! <laughs> ya banyo kadın, ne yapıyorsun? Bana insan deme demedin? Tamam, tamam. Hmm. Hanım, hanım. Anam! <laughs> <değil mi, ne? gülüyor> Oho. Ne oldu, canım mı yandı? Ya. Bir şey olmaz, sen bir duş alırsın, duşa girer, çıkarsın. Fön makinesiyle saçını kurutursa da iyileşir. Ha, ya. ne diyorsun hanım? Bir şey olmaz, bu böyle işte. Abla, sakin ol. Karışma abi. Bir dakika. Sen... Bu kapı... bu kapı bir açılmasın. Bu kapı bir açılmasın, bak ben seni nasıl... Sen inşallah bu kapıyı açamazsın da ben de bu kadını boşarım. Abla. Bana sebep olur. Çocuğuma bak. Sen şöyle alayım. Ben hemen anahtarı çıkarıyorum size. Bir kilit için boşanılmaz ki abi. Aa, aslında haklısın abiciğim biliyor musun? Doğru, biz niye boşanıyoruz ki? Yani Doğru. çocuğumuzu şimdi Benim çocuğum yalnız mı bırakalım? Çocuğum? çocuğumuzu böyle bir başına mı aşkım? Aa, koca. Bir tane. Koyu. Tane omuzum acıdı. Omuzum bana da. Duşa giderseniz geçer. Sokacağım ben seni soğuk duşlara. Bir tane hanımım. Hanımım. Tamam. Ada hiçbir şey yok ada. Kendi gözlerine görüp ikna oldun mu artık? İyi bakın. Bu arada iyi bakın. Hala bakıcıya ya. Allah'ım yarabbim. Ben bitti demeden bitmez. yatak odasına iyi bakamadım. Gidip bir daha bakacağım. Ad, ada Bak da bak. Bak. Bak bakalım. Bora Bey, Bora Bey koşun. Ne oldu Ada Bora Bey, Bora Bey? Ajan mı buldun orada? Ne yaptın ha? Ya bir oksijenle solunum yapan bir insan bunu niye buraya koyar ki? Ada ben sana bu soruyu sormaktan bıktım sandım ama sen ne yapıyorsun orada? <gülüyor> <gülüyor> ada, Bora Bey. Ada ne yapıyorsun? Al çıkamıyorum. Ah, Bora Bey beni çeker misiniz? Ben biraz sıkıştım da. Nasıl girdin sen oraya Hadi beni çekin. Bora Bey rica ederim. <laughs> Bekle ayaklarından çekeceğim. Sıkıştın mı sen oraya? Evet. Dikkat et kafana. Tamam, tamam. Evet. Ama <laughs> teri yanında kıl gibi çıktım ha. Aferin sana, aferin. Gel, bırak <laughs> şunu. Kırmızı. <Beşim>. Gel. Ay. <gülüyor> <gülüyor> Bunun burada ne işi var? Bu niye masada değil yatağın altında? Hemen bakalım. Allah Allah. Hemen bakalım. Allah Allah da. Yani Meltem'in kendi bilgisayarının, şahsi bilgisayarının kendi evinden çıkması kadar doğal bir şey göremiyorum ben aslında burada. Yatağın altında, masada değil. Neyse. Aa! Şifre koymuş kahretsin! Tuh. Aa! Bu? Bora Bey, bu sizin o değil mi? Ee, hayır. Benim o değil bu. Nasıl sizin değil? Tıklanma analizlerinin olduğu espri bu. Kırmızı çizgiler var yanında, ben biliyorum bunu. Ada, sen benim kendi şahsi USB'mi benden daha iyi mi tanıyacaksın? Ayrıca şu anda yaptığım plan tutma diye bu kadar deretmen hoş değil. Hadi, yakalanmadan çıkalım şuradan, hadi. Ben eminim Bora Bey, o USB sizin. Ada hadi diyorum, ben yerine koyacağım, hadi hadi. Hadi, hallediyorum ben burayı, çık. Çıkar mısın? Alsak ne olacaktı ki onu? Ada uzatma. Alsak ne olurdu? Sizin o, of of! Check. Yeah.